Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz geçmiş olsun herkese.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkürler sizlere de, hepimiz için keyifli bir süreçti.
Evet.
En azından sınav takviminin belli olduğu, sürprizlerin çok olmadığı bir süreçti. Hocam nasıl buldun sana gelen dönüşler Türkiye ekonomisi iktisat bağlamında?
Valla ben mutluyum yine. Geçen yılki mutluluğu bu yılda yaşıyorum.
Yaşıyorum.
Arkadaşlarla da konuştuk.
Arkadaşlar bana şey diyorlar.
Bana şey diyorlar bazen. Ya hocam o kadar emek verdiniz ama işte niye böyle oldu falan.
Ya hocam o kadar verdiniz ama işte niye böyle oldu falan.
<laughs> Ben de diyorum ki iyi ki oldu, ne oldu üzülmeyin.
İyi ki oldu, ne oldu üzülmeyin.
Çünkü gerçekten çok yıpratıcı.
Gerçekten çok
Yani e, biz verileri çok çalışsak da
e, biz verileri
Olmuyor.
çıktığı zaman soru olarak biz çok yaşıyoruz.
zaman soru olarak biz çok yaşıyoruz.
Çünkü baktıklarımız çıkmayabiliyor, daha geniş bir çerçeve gerekebiliyor falan. Yani onu kestirmek çok zor. Bu bana şeyi hissettiriyor. Yani gelecek dönemde de demek ki biz bununla alakalı çok fazla problem yaşamayacağız. O bir rahatlık veriyor ama tabii ki biz yine de arkadaşlarla da bunu zaman zaman konuştuk ve bu yıl beni ders anlatmak değil ama arkadaşları şuna ikna etmekte biraz zorlandım. Ee, arkadaşlar işte veri çalışmak zorundayız. İyi de hocam çıkmadı geçen yıl ya da geçen sınavda diyorlar. Bu da beni birazcık evet e, öğrenciyi motive etmek açısından ekstra bir iş gibi karşıma çıktı. Çünkü e, biz hep şunu söylüyoruz. Bir dönem biliyorsunuz hocam sizde e, sınavda yedi tane veri çıkmıştı. üç tane tarihsel bölümden çıktı ama biz tarihsel bölümü anlatmamazlık yapmadık. Yani yine anlattık. Şimdi günümüzde de hep sadece tarih çıkıyor. Hiçbir şekilde verilerden soru gelmiyor. Biz bunu kestiremiyoruz, bilemiyoruz yani. E, o yüzden de ama ben sınavdan memnunum. Arkadaşların dönüşleri de gayet iyi. Yani çok problem yaşayan arkadaşımız olmamış anladığım kadarıyla. Ama tabii yine yani mesaj atan arkadaşlarımız, e, bilgi veren arkadaşlarımız var.
Geçmiş olsun değerli hocam. Tebrik ediyorum. Çünkü yoğun bir dönemdi. Yani
Sağ olun.
Sen konuşuyorsun değil mi?
Şubat ayından itibaren, hatta Aralık ayından itibaren hazırlandığımız yepyeni bir dönemdi.
Hı?
Yani üç binden fazla dostumuza dokunduk. Kamplar, uzun dönem, kısa dönem, hibrit.
Geliyor mu?
Deneme sınavlarıyla beraber toplam ayrı ayrı beş bine yakın arkadaşımızla, yani sınava giren her yüz kişinin neredeyse yarısıyla temas etme şansımız oldu.
Seni duymuyor.
O dostlarımız açısından çok sürprizlere açık bir sınav olmaktan çıktı zaten. Çok yoğun sorular, deneme sınavları, buralar gelebilir, dikkat edin dediğimiz alanlar vardı. Ama bir gerçeklik var. Yani sürprizli bir sınav değil ama müfredatı çok geniş bir sınav. Yani neresinden bakarsanız bakın mevzuat kısmında yirmiden fazla kanunu doğrudan hedef alıyoruz. İktisat kısmında da oldukça geniş bir yelpaze var. Emeğine sağlık kıymetli hocam.
Program devam ediyor mu?
Ee, bize de dönüşler özellikle Türkiye ekonomisi bağlamında çok olumlu.
Hı hı.
İktisat noktasında da geçen seneye göre toplamda bir elliye yakın arkadaşımızdan dönüş aldık. Nispeten daha yapılabilir bir sınav olduğu kanaati bir miktar öne çıkmış vaziyette.
Hı hı.
Geçmiş olsun temennimizi bir kere daha iletmiş olalım.
Aynen öyle.
Burcu Hocam, bir soru sormak istiyorum çok hızlı.
Tabii.
Ee, geçen seneye göre Türkiye ekonomisinde en ufak bir farklılık var mıydı e, sence e, incelediğin zaman?
Hayır. Yok yok, hayır. Yani ortalama olarak zor değildi zaten de. Hani soruların tarzı olarak hemen hemen aynıydı. Yani çok farklı bir şey görmedik aslında. Beklediğimiz gibiydi de. Yani gelen sorular, bir de arkadaşım bir tane şey yazmış. O kadar doğru ki. Hocam ya siz hazırladınız zannettim demiş. Gerçekten cümleler bile bazılarında aynı. Hani böyle şey benim deneme sınavım gibi olmuş. Biraz tuhaftı o gerçekten. Hatta şöyle bir espri de yaptık. Sanırım onlar da izliyor <laughs> dersleri falan diye. Soru hazırlarken bir bakalım ya ne oluyor diye. Çünkü cümlelerin bile bazıları aynı çıkmış gerçekten. Yani bu biliyorsunuz ben ders anlatırken böyle çok moda mod bilgi anlatmaktan kendim de hoşlanmıyorum ve sıkılıyorum. Çok hoşlandığım bir şey değil. Bunu hikaye bağlamında anlattığımız zaman biraz daha akılda kalıyor. Dönemin özellikleriyle bağdaştırdığımızda falan. Onu yapmaya çalışmıştık. Soruların şıkları da biraz öyle gelmiş zaten. O yüzden arkadaşlar çok zorlanmamışlar.
Erman Hoca ile ben televizyon programı yaptığım günden beri Burcu Hoca'nın derslerini dinliyorum. Oraya hazır çıkayım diye. Yani iki binli yıllarda ne oldu, iki bin onda ne oldu, iki bin yirmide ne oldu, iktisat tarihi biraz da bu işin felsefesi için. Hocam teşekkür ederiz.
Tabii.